Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size son iki savaş sezonu, yani son sezonun son iki savaşıyla paylaşım yapacağım. Bu sezonu burada kapatacağız. Bu sezon gerçekten bizim için çok kötü geçti. Benim için çok kötü geçti. Grupça çok kötü geçti ve ittifakça çok kötü geçti maalesef. Geçen sezona oranla çok kötüydük. Ee, inşallah diğer sezon bu olayı düzeltiriz. Tabii beni ittifaktan atmazlarsa. <laughs> Tam it, e, savaşta kill vermedim dedim. Ondan sonraki savaş, iki savaşta da kill verdim arkadaşlar maalesef. Şimdi arkadaşlar burada yine boss bana kaldı. Geçenki gördüğünüz gibi bakın yine kötü başladım ama yok edilmezlikten dolayı üzerimde e, üç vuruşu da boşa gitmiş oldu. Yırttık arkadaşlar. Magneto'yu boss'a çok koyuyorlar. Biz de sürekli Magneto'yu boss'a koyuyoruz. Çünkü e, Ghost'la rahat rahat teklenemiyor. Ghost metal olduğu için Magneto her türlü içinden geçebilir. Ama alev adamınız varsa Magneto kolay arkadaşlar. Ee, Alev adam gerçekten şu an benim için, yani benim için altı yıldızlarda bilimin bir numarası. Mesela Kaptan Amerika var ama Kaptan Amerika Ivy, yani Sonsuzluk Savaşı bence kullanım alanı çok geniş değil ama Alev Adam her yere gidebiliyor ve her yeni karaya uygun şekilde hareket edebiliyor arkadaşlar. Alev Adam geldiği günden beri ee, çok rahat ettim arkadaşlar. Bilim konusunda eksiğimi kapattı. Sonra ondan sonra da bilimdeki bütün eksikliklerim geldi. Hallettim. Çok şükür öyle yırttık. Arkadaşlar e, burada Odin'i almıştım ama Odin'i aktifleştirmeyi unuttum. E, gerek de kalmadı. Aktifleştirsem daha rahat giderdi. Bu savaşı kazandık. Yani uzun zaman bir kaybediyoruz, bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz, bir kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi iki kille bu savaşı kazandık ve ben tek tek dövüşümde kill vermeden hallettim. Ee, bu savaşta zaferle sonuçlandı arkadaşlar. Sonra tabii bakın gördüğünüz gibi onlar otuz kill verdi. <laughs> Maçı bıraktılar herhalde. Ondan sonra biz de aldık götürdük. Bu da bugünkü savaş. Yani dün başlayıp bugün biten savaş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dördüncü yol hep benim. Geçen savaşta dördüncü yol diye başka bir yere girdiydim. Geçen savaşta bir iki üç <laughs> savaş önce. Onda da kill vermiştim maalesef. Benim genelde kullandığım yol burası arkadaşlar. Yani bizi hep yollarımız var. O yollara göre hareket ediyoruz. Yedek olmazsak eğer. Yedek olduğumuz zaman boss tarafındaki hero'lar size ait oluyor genelde. Genelde de ben iki kere yedek oldum. İkisinde de boss'u boss'u aldık. Çok şükür kill vermedik. Evet, gördüğünüz gibi burada Void var. Buraya sürekli Void koyuyorlar arkadaşlar. Buraya genelde bilim karakterleri koydular. Çünkü zayıflatıcı verdiği için.
Burada e, Apokalips vardı. Apokalips'e ben direkt onun için Warlock'u aldım. Belki ileride de Domino ile dövüşürüm diye yine Warlock'u aldım. Warlock e, iki yüz kopya olduğu için e, eğer karşıdakinin kanama zehri açıksa gerçekten çok fena içinden geçiyor arkadaşlar. Felaket şekilde hasar verebiliyor. Burada da sesi açtım. Ben ses açmadan oynayamıyorum. Savaşlarda ses gerçekten benim için önemli oluyor. Ee, o yüzden sesi açmaya dikkat ediyorum. Arkadaşlar burada güç alternatör karosu var. O yüzden ben sürekli L bir attım. Çünkü e, sizin L ikiye yakın dolursa şeyiniz karşıdaki güç barınızı alıyor. Yani değişiyor gibi bir şey oluyor. Değişiyordu herhalde. Bir, bir karoda değişiyordu ama bunda değişiyor muydu tam hatırlayamadım. Yani sizin güç barınız fazlaysa diğer güç barıyla ona ekleniyor. Böyle bir sıkıntı var. Sizin güç barınız düşük olsun, karşıdaki yüksek olsun size gelmiyor maalesef. Karşıya, yani bu karo size yaramıyor. Ben öyle biliyorum ama e, normalde yedinci sahnede böyle bir karoya denk gelmiştim. Onda bize yaradığını görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam eğer, biraz unutkanımdır. Burada o yüzden güç alternatörü olduğundan dolayı hep L bir ile oynadım. Sonuçta bir şekilde güç barımız gidiyor elimizden maalesef. Bu arada şeyin, Warlock'un e, defansı mükemmel, mükemmeldir arkadaşlar. Gerçekten kale gibi bir hero. Şu an bence Teknolarda Ghost'tan sonra en iyisi. Yani e, yeni gelen hero var ama bence en iyisi bu. Ghost'tan sonraki arkadaşlar gayet iyi götürüyor. Bu savaş biraz uzun sürdü çünkü Kıyamet'te biraz defansif olarak sağlam bir hero. Ama ne yaptık ettik hallettik arkadaşlar. İlk başta bilerek ağır saldırı attım. Kanama bağışıklığı olana kadar canını götürsün diye. Biliyorsunuz ki kanamadan bayağı gidiyor ve sürekli zaten üzerinde bozmalar oluyor gördüğünüz gibi. Bir de üzerine şok veriyorum ayrıyeten, öyle de devasa da olmasa yavaş yavaş zamanla hasar vererek eritiyoruz arkadaşlar. Evet, buradan ortadan yine sola gideceğiz ve Domino'ya cezalandırıcı e, nickli arkadaşım Sercan Buro kardeşim e, burada may, beyaz manyoto etkisi verdi. Burada biliyorsunuz ki beyaz manyoto etkisi vermesi biraz sıkıntı. Çünkü Domino her zaman e, serseme gelmiyor. Yani bloğa gelmiyor arkadaşlar, sipere. O yüzden. Arkadaşın da kanama zehri açıkmış zaten. O da bizim için bir avantaj oldu. Sürekli bozma yedi üzerine. Ve ben de iyileşme engelleme koyduğum için hem kanamadan hem zehirden sürekli hasar aldı.
E, buradaki karo şu. Özel saldırı attığında e, hem durdurmaz hem de kaçış açıyor. Üstüne bir de zaten Domino'nun kendi şanslı olayı var. O zaman da kaçış yapabilir. Dikkatli oynamak gerekir. Bir de e, kinetik aktarım var. Yani siper yaptığınızda bile güç kazanacak arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Ben burada yüzde iki yüzlük e, tekno güçlendirme şeyi bastım. Özel saldırı attığınızda dolduğun, doluyor ya. İşte o güçlendirmeye bastım. Öyle o şekilde aldık. Çok bir etkisi olmadı ama özel saldırım dolunca rahat attım yani. Yine buradan sola dönüyoruz. Ben burada e, Doom'u bura için almıştım. Terrax için almıştım. Ama riske atmak istemedim. Bence üzerinde etki atmakta en iyi karakterlerden birisi. Köstebek Adam'dan sonra kesinlikle Shang-Chi. Orta orta yaptığınız zaman üzerindeki özel saldırı yani şeyi atıyor. Ee, zayıflatıcıları atıyor arkadaşlar. Ve o zayıflatıcıları üzerimizden atarsak burada engellenemez oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, sürekli zayıflatıcı verecek Terrax. Eğer yanın dibinde durursak bakın gördüğünüz gibi zırh kırmayı hemen veriyor. Ben üzerindeki işte şey dolana kadar, taş alan etkisi bitene kadar uzaklaştırmaya çalıştım. Elimden geldiğince, ama uzaklaştıramazsanız engellenemez olacak. Olsun, sıkıntı değil. Ee, engellenemez olmasa sizi orada korkutmamalı. Kaçarak da dövüşebilirsiniz. Yani şu an mesela bakın üzerinde arınma var. altı taneden üçünü attım. üç tane kaldı. Bakın ikiye düştü. Yavaş yavaş orada arınma yaparken tekrar etkiyi üzerime almışım ama yani direkt vurmuş, kaçamamışım maalesef. Ama Terrax'ın defansı çok sağlam. Bir şekilde hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiğ yüklerimiz doldu mu e, Shang-Chi'yi durdurmak çok zor. Yani çok zor gerçekten. on beşin üzerinde olsun hele direkt yüzden sıfıra indirebilir arkadaşlar. Kanama zehir kapalı olsa dahi. Burada da biliyorsunuz ki buralar hep bilim karakterleri. O Terrax'ın olduğu yerde de bilim koyuyorlar genelde ama bu sefer koymamışlar. Buraya da ya Havok'u koyuyorlar ya da bilim karakterleri koyuyorlar. Aynı karo var arkadaşlar. Sadece ayrıyeten bir zırh kırma veriyor burası. Ve ayrıyeten yani bir de iyileşme engelleme veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya kadememiz düştüğü için vermedi. Bakın şu an üzerimden etkiyi atacağım ve engellenemez oldum. Zaten bir L ikide e, karşım ölümsüz abomination'ı iptal ettik arkadaşlar. Bu da son dövüşümdü. E, bugünkü savaşta maalesef maalesef ki maalesef kaybettik. Daha sonuç belli değil tabi ama yani şu an göreceğiniz istatistiklerle kaybettiğimizi göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi adamlar savaşı bitirdi ve bizim yirmi üç kilimiz var, onların yirmi altı. O yüzden maalesef kaybettik. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.